Merve de geliyor. Evet arkadaşlar, bugün Merve ile beraber ilk maceramıza çıkacağız. Uludağ'a çıkacağız. Merve de burada.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız efendim. Alışverişimizi yaptık.
Tabii ki tam tekmil.
Ufaktan bir alışveriş yaptık.
<laughs>
Onları şimdi çantaya yükleyeceğiz ve büyük ihtimalle çantayı da hep ben taşıyacağım. Hayırlısı olsun bakalım şimdiden. Çıkıyoruz.
Tabii ki.
Arabamıza bindik ve şimdi ufaktan yolculuğumuza başlıyoruz. Ortalama herhalde bir otuz dakika kadar sürecek çıkışımız. Çıktıktan sonra tırmanışa başlayacağız birlikte. Merve hiç gitmemiş. Uludağ'da, Uludağ'a çıkmışsın diye biliyorum ama Uludağ'da şeye gitmedin galiba, değil mi sen?
İlk olacak.
Ee, bu benim götüreceğim yere gitmedin.
Yok, gitmedim. Bunlar da çok çıktım sayılmaz zaten ya.
Tamam.
Bursalıyız ama genelde Bursalılar bilir.
Genelde Bursalılar zaten Uludağ'a çıkmaz. Öyle bir durum var.
Klasik.
Bursa'dasınızdır ve Uludağ'a çıkmazsınız. Neyse ben kemeri takayım artık. Görüşürüz. Evet, ee, şuradaki kayalığa çıkacağız. Burası ortalama beş kilometre kaldığı tabelası var Uludağ'a çıkarken. Milli Park'ı geçtikten sonra o tabeladan sonra ortalama bir Ayı Çeşmesi'ni geçiyorsunuz. Birinci Ayı Çeşmesi dediğim yeri. Geçtikten bir beş yüz altı yüz metre sonra hemen e, solunuzda kalıyor çıkarken, inerken de sağda. Şuraya tırmanacağız bakalım. Çok basit ama dikkatli olun derim. Tehlikeli ve yasak yazıyor bu arada. Dikkatli olun. Tırmanış için şurayı kullanıyoruz. Geldiğiniz zaman şuradan zaten girişi var. Geliyorsunuz. Şu kısmı fazla gitme. Buradan tırmanacağız düz yoldan. Buradan.
Ama
Gördün yani. Bekle. Fazla <laughs> şey yapma. <laughs> Çocukluğuna inme. Dikkatli ol. <laughs>
ay, şurayı bir görmek istiyorum.
Oraya inme. Orası düz yol. Gerçi oradan çıkabilirsin ya.
Bakamaz mıyım?
Devam et, devam et. Kaya var orada. Kayanın oradan çıkarsın. Gel.
Hayır yani merak ediyorum bu kadar gelmişken.
Devam et. Bir şey yok da. Oradan daha rahat çıkarsın, evet.
Aa, burası çok güzelmiş.
Aha.
Bence de buradan sonra bir daha çıkarız da.
İnerken de buradan inersin. Daha rahat inersin. Buranın çıkışı zor değil. İnişi zordur. Bilginiz olsun. Karıncalar da yuva yapıyor.
İnerken sen beni
Kırmızı karınca dolu burası. Yuva vardı orada zaten. Çok fazla.
Helal.
Yok, ısırmazlar. Altları genelde kauçuk tabanlı ayakkabı tercih edin. Benim bunlar herhalde bir beş yıllık altı yıllık ayakkabılarım ama vazgeçemediğim. Şöyle bir tırmanalım.
Benimkiler de.
İlle de sandalet, ille de sandalet dedi.
Ama güzel.
Güzel, evet geldik. Şimdi manzarası buranın harika. Uludağ'ın farklı yerlerini görüyor. <clears throat> Zaten bunları koymuşsalar emin olun ki buralara tırmanmamızı istiyorlar. Bakın manzara bu.
Ah, çok
Harika bir yere geldik. Evet, karşıda Ağaoğlu'nun e, şeyini görebilirsiniz. Otelini, diğer otelleri de görebilirsiniz. Adamlar Bursa'yı satın aldı zaten, neyse.
<laughs> Böyle bir şey söylemesen asla olmaz.
Böyle bir manzarası var. Harika bir yer. Yol da burada. Arabamız da orada. Böyle bir manzarası var.
Evet Merve Hanım, ne düşünüyorsunuz böyle bir yere geldiniz?
Abi çok iyi ya.
Şöyle bir manzaramız var, bunu göstermek istiyorum. Dur. Dönerken tutunayım da patlamayayım, düşmeyeyim aşkım.
<laughs> Tuttum seni aşkım.
Ağaoğlu orada gördünüz yine. Polisler az önce geçtiği için ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar vardiya atmıyorlar. Biz de ondan rahat rahat gezebildik. Rahat rahat çıkabildik. Oh, yaşlanmışım. <laughs> Nefesim kalmadı. Burası böyle. Birinci tepe.
Aa, teleferik var.
Telesiyeş. Onlar.
Düzeltmesi ölür.
Merhaba. Bu arada arkadaşlar şu tepeyi görüyorsunuz. Onun tam tepesinde bir sabah uyandım ve günün ilk doğumunu ben gördüm. Muhteşem bir yer ama inanılmaz soğuk oluyor. Şunun dağın şu kısımlarında hala kar var. Yazda, yazın en sıcak günlerinde bile orada kar oluyor. Böyle bir yer. Zaten orada ne böcek bile yok, hiçbir şey yok diyebilirim. O yüzden kurak. Smoke, çorak topraklar gibi bir yer. Hatta şey diyebiliriz oraya. Yalnız Dağ.
Wow, çok romantik.
Yalnız Dağ ne bilmiyor musun?
Hayır.
Sen Yüzüklerin Efendisi'ni izlemedin mi?
İzledim.
Hobbit'i izlemedin mi? Hobbit'te var ya Yalnız Dağ.
İzledim.
Orası işte.
Aa, yengeç ya.
Sadece izliyorsunuz işte.
Hafızaya bak, asla hatırlamam.
Böyle bir yer. Merve normalde şunun üzerine çık video çekelim dedim de.
Şu mu?
Fotoğraf çekelim dedim de Merve korktu. Çıkamadı. Şuradaki boşluktan dolayı. Böyle bir yerde.
Evet. Korktum abi, ne yapayım?
<laughs> Korkunç bir yer.
Ay yani bu kadar yükseklikte.
Sen Tazmanya canavarısın. Nasıl korkarsın?
Evet. <laughs>
Dur bekle, fotoğraf alacağım.
Fotoğraf çekecek şimdi beni.
Tamam, videodan alırız, tamam.
Olmaz.
Evet, tırmanışı gerçekleştirdik. Güzel, keyifliydi. Şimdi yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Dur.
Arabayı burada cami var. Ee, cami alanını bilirsiniz zaten. Caminin oradaki otopark alanına bırakın. Çünkü yola artık bıraktığınız araçları çekiyorlar. Biz de buradan bayağı bir yol yürüyeceğiz ama sağ taraftan bu arada. Soldan yürümeyin, çarpabilirler. Burada absürt absürt tipler görebilirsiniz. Her şeyinize karışan. Yok gitmeyin yasak, yok o bu şu falan filan diyebilirler. Ama birçok e, yol bilen kişi burada zaten bu yolu kullanıyor, gidiyor. Bence e, hayatınızda bir kere de olsa bu Uludağ'ın bu şelale kısmına gitmeniz gerekiyor. Küçük, çok büyük bir şelale değil ama havuz diyebileceğimiz bir kısmı var yüzebileceğiniz. Ben deniz şortuyla geldim bu arada. Onunla yüzeceğim. Merve de benim şortumu giydi. Dediğim gibi abuk sabuk tipler olabiliyor. Rahatsız eden tipler olabiliyor. Ondan dolayı e, iki bin yirmi dört ama hala böyle insanlar var biliyorsunuz. Ondan dolayı biz de burayı keyifli kullanacağız bakalım bugün. Yolumuz uzun. Şimdi yürümeye başladık. Yolu göstereyim bu arada. Yol böyle bir yol. Yaklaşık bir altı yüz metre kadar yürüyeceğiz. Ondan sonra da aşağı ineceğiz. Kısa kısa videolarla size devam edeceğim artık.
Abi küçücük bir parça böreğinden ısırdım diye kıyamet koparan kız. Ben de iki şükür poğaça falan aldım, kendime bir şeyler aldım böyle. Yoksa aç kalacağım, vereceğim. Yani yanınızda çıktığınız kişiye bence önem verin. Aç kalabilirsiniz. Ki her zaman ben bunların planını yapıp zaten kendime her zaman yiyecek bir şeyler alırım.
Yalan söylüyor. Hepsi benim çantamda bir. İkincisi ben boğayım. Boğaların yemeği alınmaz.
Yemin ederim midesi şu kadar. Fazlasını yemiyor ama gözü aç.
<laughs> Evet, evet.
Her zaman gözü aç.
Ne yapayım? Sağlamcıyım, evet.
Ha, tabelaları Arapça da yazmışlar.
Ha.
Welcome to Turkey.
Hmm.
Ha, Arapça yazıyor.
Hani biz yedikçe yükümüz hafifleyecek.
Evet arkadaşlar, bugün geçmiyor ki bir dalgınlık, bir hata daha olmasın. Merve telefonunu arabada unutmuş diye şimdi şaşırmadık.
Şaşırdık mı?
Şimdi arabaya gidiyoruz tekrar.
Ay, çok güzel renkler. Burada bir selfie patlatırız bence.
Evet hanımlar beyler, ilk kayaya geldik. Burada biraz yukarıda bir tane vardı. Biraz oturduk, dinlendik. Anlamadığımız bir şekilde yorulmuşuz. Oturduk birazcık taşta e, sırtımızı yasladık, iyi geldi sıcak sıcak. Hava soğuk şu an burası. Kaç derece? on dokuz buçuk derece şu an. Yani şehir otuz dörttü. Hava burada çok güzel. Aşırı derecede güzel. Güneş tepemizde olmasına rağmen hava burada serin. Rakım yüksek. Geldik bakalım burada şu iç tarafta bir ağaç görüyorsunuz gri renkte. Orayı gösterebiliyor muyum şu an? Evet gösteriyorum. Gri renkte olan ağacın altında ben zamanında çok güzel bir kamp yaptım. Hatta fotoğrafları var. Umarım ayağımı burkmamışımdır. Ayağım acıdı. Ee, burada da birçok fotoğraf çektim. Şimdi Merve'yi gezdiriyorum buralarda. Keyifli yerler. Yoldan da gidebiliriz. Şuradan bir yol var. Şu taşların hemen altında giden düz bir yol var. Eğer orayı seçerseniz şuradan da aşağıya direkt kayaların arkasından kestirme gidiyor. Biz orayı kullanacağız şimdi. Devam ediyoruz videoya. Ormanın içerisinde yürümeye başladık. Merve bulduğu her ağaca sarılıyor. İşte yolumuz böyle geçiyor. Her ağaca sarılıyor bu arada.
Bari bir tane az öncekine sarılırken çeksek.
Çekemedim. Onu yakalayamadım. Telefonumu o ara bulamadım. Çantama koymuşum. İnsanlar her yere pislik bırakmış. Yani buraya kadar reklam yapmayacağım ama bilmem ne Yusuf var yani. Türkiye'nin her yerine şube açan. Onun e, poşetini buraya kadar nasıl taşırsın? Yani yemek taşıdın buraya kadar yedin, bari götürseydin çöpünü de be arkadaş. Pissiniz. Genellemiyorum da. Pis olan insanlara diyorum pissiniz diye. Çok güzel yerler var. Her yer yeşil. Orman çok güzel. Bence yaz bitmeden buraya gelin. Çünkü kışın buraya gelme ihtimaliniz yok. Kışın zaten iki kişi bunu denemişti biliyorsunuz. Ee, günlerce çocukları aradılar ve ölülerini buldular. Ee, bence yazın buraya gelin ve deneyin. Bizim Tazmanya'da geliyor.
Evet, karınca yuvası. Bakın bunların her bir deliği yuvaya giriyor. Bu tepeleme komple burası zaten karınca yuvası. Bırak bırak komple bırak, onlar parçalar onu.
Ya.
Tepkilerini merak ediyorum. Tabii tabii at şuraya.
Kıyamam ya. Dur parçalayayım.
Ya neye kıyamam, onlar parçalıyor, onların dişleri ne işe yarıyor?
Değil mi öyle?
Atsana, at oraya at. Tepkilerini merak ediyorum dedim, hala atmadın.
Bak ama yapacak bir şey yok. Anneyim ben.
Saldırıyorlar saldırıyorlar. Bak koparan kaçıyor, koparan kaçıyor. Bak aldı bir tanesi, götürüyor. Kenarda yiyorlar. Yemesene oğlum, kraliçeye götür onu. Hala birçoğu bundan haberdar değil. Gelenler var. Şuraya toplaştılar.
Ortaya atayım mı?
Evet evet. Atacaktın zaten, ortaya kenara attın. Hayvanları uğraştırdın. At bakalım oraya. Of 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 of. Saldırıya bak. İşçi karıncalar çalışın. Burada bile kapitalizm var bak. Yuvayı tıkadın ya.
Onlar alırlar. Kolay götürsün.
Neyse.
Yorulmasınlar hayvancıklar.
Bu sana bir şey söyleyeyim mi? Burası daha çok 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 altına iniyordur. Neyse, afiyet olsun. E kar yok. Neden su olacak? Her şey çok güzel. Doğa kendi kendini yeniliyor ama bir tane mikrop az önce gözüme çarptı. Yine şu pislik sigara izmaritini oraya fırlatıp atmış. Yani buraya kadar geldin. Bu kadar güzel bir manzarayı gördün. Dedin ki şurada bir sigara içeyim. Onu da dedin şöyle atayım. Değil mi? Olay bu yani. Ne gülüyorsun ya? Bence böyle.
Ama doksan yıllık içici gibi yaptım.
Ha, ben hiç içmedim bu arada. Hayatımda sigara içmedim diyemem. Hani paket taşımadım ama tek tük de olsa.
Yalandan. İçine çekmedim.
He, yalandan böyle içime çekmedim. İçiyorum arada işte böyle. Mesela oturduğumuz arkadaşlar sohbet ederken onlar sigara içiyor. Bu arada Yılmaz var benim arkadaşım, çok yakın arkadaşım. O şey yapıyor, böyle sarma yapıyor. Onunla beraberken diyorum bir tane bana sarsana. Onu da alıyorum içime çekmeden böyle püf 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 atıyorum. Güzel oluyor ama bence keyifli. Şimdi çok güzel manzaralara gidiyoruz. Birazdan şelaleye gireceğiz. Şelale dediğimizde iki metre. iki metrelik bir şelale var ama havuzu çok güzel, çok keyifli. Sırf onun için gidiyoruz zaten oraya. Çok soğuk. Aşırı derecede soğuk. Geçen sene oraya girdiğimde böyle <laughs> şu an yapamadım, tarif edemedim. <laughs> Aa, şey videosunu çekelim.
Şu an beni deneyecek ama.
Dur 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 birazdan o şeyi çekelim. Sıcaktır. <laughs> Onu çekelim.
Tamam.
Evet evet onu yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, en sevdiğim manzaralı yerlerden biri. Buranın geçişine bayılıyorum. Şöyle bir patikası var, yürüyüş var. Şu ağacı gördüğünüzde, şu manzarayı gördüğünüzde, şu karşıda konaklayacağız orada. Konaklayacağız değil mi? Oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Sonrasında devam. Yolumuz böyle gidiyor. Birazcık size de izleteyim yolu hadi. Aşağıda su var. Hafiften akıyor. Ee, Merve de diyor ki neden bu su az akıyor? Kar bitti diyorum. Kar kalmadı. Kar eridi. Az akıyor diyorum. Bir şey kalmadı yukarıda diyorum. Anlamıyor. Niye az akıyor diye üzülüyor. Su mu bitecek dünyada diye düşünüyormuş. Garip bir şey ya. Anlamıyorum bazen. Şu an yalnızım ya, bari dedikodusunu yapalım hadi.
Kaldı arkada. Ayı mı yedi acaba? Ay hadi inşallah. Merve! Büyük ihtimalle bir ağaca sarıldı. <laughs> Video çekiyormuş. <laughs> Video çekiyormuş. Gelin basalım.
Yakaladım ya.
<laughs> Bak.
Videomda arkadan biri bağırıyor. <laughs> Allah'ım ya.
Şimdi benim bu vlog muhabbeti zaten ona bir sürprizdi. Daha haberi yok onun. Öyle bir YouTube kanalı falan açacağımdan. Beni öldürmek için acaba tuzak mı kurdu buraya? Haberi yok. Ee, böyle bir kanal açacağımdan, açacağımdan daha doğrusu. İlk video bu olacak. Bundan sonrasında da işte kısa kısa videolar çekeceğiz. Benim Bursa'da özellikle yani Bursa'da çok fazla gezdiğim yer var. Dağlar olsun. İşte her yer diyebilirim. Gezdiğim yer var. Hepsini ona da gezdirirken bir güzel anlatacağım. Karadeniz'i de bu arada boydan boya gezdim. Batı Karadeniz'den Doğu Karadeniz'e kadar gezdik. Orada da çok fazla gidip de gördüğüm yer var. Onları da yavaş yavaş tekrardan gezmeyi planlıyoruz. Bu arada ona sürpriz işte bunlar da. Geliyor. Susalım. Hanımefendi sandaletle geldi. Ben de spor ayakkabı giydim ama genelde buraya gelirseniz ben yolu bildiğim için çok fazla sorun yaşamıyorum ki hiç bugüne kadar burada bir sorun yaşamadım ama bileğinizin burkulma durumu olabilir. Evet, güzel yürüyormuşuz. Ee, burada genelde bileğinizi koruyan ayakkabılar giymeyi, giymeye özen gösterin diyorum.
Benimkinin altı kauçuk.
Evet, kauçukmuş, sandalette geldi buraya. Daha da şanslıyız yine. Şanslı bir günümüzdeyiz.
Doğa bize neler verdi.
Evet, bak çok güzeldir bu.
Bak.
Hmm, şunun güzelliğine bakar mısın?
Ama çok güzel.
Normalde bunların biraz daha büyümesi lazım.
Aa, burada da var.
Bir sürü var.
Hmm, çok güzel.
Oo, her yer dolu burası. Bak bak burada da bir sürü var.
Teşekkürler yeryüzü. Aa, çok güzel.
Konuşuyor yine.
Bebeğim. Hmm. Bunu sana vereyim mi? Gel.
Ver, hayır ben avuçlayacağım. Bir sürü yapacağım.
Hmm. Biraz toplayayım mı? Dur. Şurada da varmış.
Oh, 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 bunlar ne?
Allah.
Gömü bulduk arkadaşlar. Evet, bir sürü topladık. Neredekiler, bendekiler.
<laughs> Git git.
Bir sürü oldu.
Evet.
Yine her şeyi selfie çeken, video çeken, fotoğraf çeken.
Ay güneş oluyor ama.
Dışkısını bırakıyor. Dışkısındaki çekirdek zamanla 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 oluşuyor. Oluşuyor. Videomun da içine etti. Oluşuyor. Ben ne tarafa kaçıyorsam o da oraya geliyor da neyse. Zamanla oluşuyor ve sonrasında ağaç oluyor vesaire vesaire vesaire. Bunlar da kim bilir nasıl geldi oraya. Tam olarak bilemem ama iyi ki gelmiş. Çok keyifli. Harika bir yere geldik yine. Tavsiye ederim ya mutlaka Bursa'da yazın Uludağ'a çıkın. Kışın çok çıkıyorsunuz biliyorum. Çıkanlar varsa özellikle. Yazın mutlaka çıkın. Harika bir yer çünkü. Şu doğanın mükemmelliğine yine hayran kalmamak mümkün değil tabi. Burada yani bu kum nasıl oluştun sen ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Şu güzelliğe bak. Geniş açılayım şöyle. Ah. Harika.
Delireceğim. Sen gerçek olamazsın ya. Nereden çıkmış bak. Şu güzelliğe bak. Çıldıracağım ya. Tekrardan canlanıyor işte. Müthiş. Burada kamp yapmış gece birileri. Şunlar işte bıraktıkları bunlar var ya, bunlar yüzünden orman yangınına birçok kez sebep oldular. Ama hala bırakırlar. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, niye bırakıyorsunuz? Çıldıracağım. Büyük ateş yakmışlar. Şurada şu büyük ateş bak neye sebep olur?
Hem de kocaman yapmışlar. Allah aşkına.
Burada e, perde yangını denilen bir yangın var biliyorsunuz. Hani hiç durmadan birinden bir diğerine atlıyor. Şu ağaçların kuruluğunu siz düşünün. Tabii ki bunların içi yaş ama şunlar kuru mesela.
Şurada jandarmanın şeyi var.
Bunların dış kabukları kuru. Aha.
Allah.
Buraya zaten bilerek koyuyorlar bunu. Şunun gece tahmin edebiliyorum ki ateşi herhalde bir dört metre beş metre yüksekliğe ulaşmıştır. Kazara, kazara bir tane kıvılcım ee, yanmasına sebep olsa bütün ormanı herhalde yanmış bir şekilde bulurduk bugün. Biraz daha bilinçlenelim arkadaşlar. Bir ağacın üzerinde şöyle güzel bir ip buldum. Bunu genelde hamaklara takıyorlar. Birisi unutmuş muhtemelen. Teşekkür ederim. Nefes nefese kaldım ama şu güzelim manzarayı da size göstermek istiyorum. Müteh, müteh, müteh diyecektim. Müthiş bir yer. Merve'nin demesine göre muhteşem. Çok iyi be. Ekipler buralara geliyor. Yürümeye geliyorlar. Trekking yapanlar var. Genelde e, birçok kişinin bilmediği, Merve'ye de az önce öğrettiğim şey bu. Aranızda mesafe olması lazım. Neden mesafe olması lazım? Siz şimdi bir çalıyı ya da bir dalı esneterek yürüdüğünüz zaman, pardon kamerayı kapadık. E, esneterek yürüdüğünüz zaman arkanızdakini o çalı kırbaç gibi vurabilir. Yani birçok sakatlık çıkarabilir. Hadi bıraktınız. Nerelerden geçtiğimize bakın. Ayağımın dibi hemen uçuruma doğru gidiyor. Çok büyük bir uçurum değil ama bunun gibi şeylerde mesela ki geçiyorum şu an dalların arasından. Yine burası çok tehlikeli olmasa da hafiften tehlikeli. Bakın böyle bir yer. Ee, böyle durumlarda tehlikeli etkiler yaratmaması için aranızda beş metre kadar mesafe tutun. Bilgi işte.
Bu ne lan?
Geldik ee, sonunda havuzumuza. Ben yüzdüm de Merve giremedi. Merve saçları ne kadar güzel uzadı.
Bak.
Evet bayağı uzamış.
Kocaman oldu.
Evet. Merve'yi tanıdığım zaman saçları neredeyse yok denecek kadar, benim kadar kısaydı. <laughs> Ee, çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Ben girdim. Çıktım. Merve sadece ayaklarını soktu ama ben ayaklarımı falan şu an hissetmiyorum diyebilirim. Dondu mu, koptu mu hiçbir <laughs> eser yok şu an ayaklarım diye bir şey yok. Böyle garip bir durum ama çok güzel. İnsana şey veriyor. Yani böyle bütün enerji mesela yorgunluğu bir kere de aldı gitti. Baş, bambaşka bir şey aldı. Güzel oldu. Bence keyifliydi. Keşke girebilse.
Hastayım. Yeni daha atlatamadım. Giremem şimdi. Ayaklarımı göster ama lütfen. <laughs>
Göstereceğim şimdi. Buradayken şey yapmıyor. Arka kamera geçmiyormuş. Tekrar devam ediyorum. Evet. Havuzda yüzdük. Şimdi ee, diğer çıkış yolu var. Burası biraz daha dik. Oradan çıkışı yapıyoruz. Birazdan bitmiş olur herhalde bu yolda. İleride bir durup kahve yapacağız. Ufakta aldığımız şeyler vardı. Onları yeriz artık. Ama fena yorulduk. Su gerçekten yoruyor mu, dinlendiriyor mu hiç anlayamadım. Yüzümden de belli oluyordur. Yorulduğum gibi bir şey. Merve girmedi tabii, rahat.
Hastayım ben.
Hasta o. Hasta olduğu için ayaklarını üşütmek istemiyormuş. Ee, ben de kurulanıp güzel bir şekilde yoluma başladım. Tekrar çıkıyorum. Evet. Bu yolun dönüş yolu da çok keyifli bu arada. Bayağı bir tırmanıyorsunuz. Yani burada kondisyonunuzun iyi olması lazım. Bizim kötü ama yine de çıkabiliyoruz. Yani buraya en son geçen sene geldim. Bir senedir dağa çıkmıyorum. Kışın da çıkamadım bu sene. Ama yazın bir fırsat oldu en azından. Geldik, gidiyoruz bakalım şimdi yukarıya doğru. Az önce çok kork- komik bir şekilde e, bir kurbağa gördük. Kurbağa serçe parmağımın ucunun yarısı kadar diyebilirim. Ama olmuş. Yani bildiğiniz ayakları falan her şeyi tam bir kurbağaydı yani. Küçücük bir kurbağaydı. Hatta serçe parmağıyla da onu eline aldı şey. Merve ismini unuttum ya. Almaya çalıştı. Spatula gibi tırnaklarıyla böyle aldı. Oh, konuşurken de yürümek zor oluyormuş. Merve tabii rahat yine. Her zamanki gibi kamerayı da ben tutuyorum. Ee, böyle bir günümüz işte güzel geçiyor. Bence herkesin, tekrar söylüyorum, denemesi gereken, deneyimlemesi gereken bir rota. Bence bunu yapın. Kendinize bir ödül olarak. Ben burayı her sene mutlaka mutlaka bir kere tamamlıyorum. Benim için keyifli oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Videoda devam edeceğiz birazdan. Oturduğumuz, konaklama yaptığımız yerde. Yollarda da bu arada devrilmiş ağaçlar var bakın. Bu şekilde yolumuzu kapatmış olabiliyorlar. Bu ağaçlar genelde şeyden de düşebiliyor. Ee, yıldırım falan düşmesinden de olabiliyor. Çürümesinden de oluyor. Artık bir sürü sebebi vardır. Bunlar düşmüş bakın burada.
Üzerinden atladık. Kenarından da dolaşabiliyorsunuz. Güzel bir patika var burada. Bu patikayla rahat rahat yürüyebiliyorsunuz. Buraya gelmek için kestirme bir yol da var. Yani bu şu an kullanmış olduğumuz mevcuttaki yollar. Bunu da değerlendirebilirsiniz ama manzara diğer tarafta, keyif öteki tarafta diyebilirim. Çünkü burada hep gölge, ağaçların arasından gidiyorsunuz. Yani aşkım hangisi, sence hangisi daha keyifli? Bu, bu.
Öbürü hem manzaralı, hem açık havalı, hem daha keyifli.
Hem, hem değil hem. Allah'ın Erzurumluları. <laughs> İşte böyle bir yer. Bakın her yer karanlık burada ama manzara burada da güzel. Kötü değil. Dönüşü burayı seçip e, gelişi öteki tarafı seçmenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Küçük bir molamızı verdik. Hmm, burada ufaktan aldığımız poğaçalar, börekler vardı. Onları tüketelim dedik. Gerçekten çok yorulmuşuz. Anlayamadık bunu ama bayır çıka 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 bir de fazla oksijen çarptı sanırım. Galiba bundan da kaynaklı. Temiz hava ya. Gerçekten çok farklı. Eskiden Bursa böyleydi. Her yeri yemyeşildi. Yani ben çocukluğumda hatırlıyorum. Sen Bursa'da mıydın çocukken? Değildin değil mi?
on iki yaşında geldim.
on iki yaşında. İşte daha da eskisi. Biz hatta bahçelerde büyüdük. Yani benim arkadaşlarım falan bilirler. Bizim evin arkasında bir bahçe vardı. Ee, bildiğiniz böyleydi. Her yer yemyeşil. Çam ağaçları vardı kocaman kocaman. Çok güzeldi yani. Ama şimdi işte Bursa'da pek ağaç göremiyorsunuz. Maalesef ki. Bursa'ya gelenler bir hayal kırıklığına uğruyor. Her geldiğinde işte Yeşil Bursa deniyor da Yeşil Bursa ile ilgili bir şey kalmamış diye. Ama bence hala Bursa çok güzel bir şehir. Yani yaşanılabilecek kolay şehirlerden diyebilirim. İş imkanı açısından da iyi. Yani yaşam anlamında da güzel. Gece hayatı da güzel. Gündüzü de güzel. Gezilebilecek çok fazla yer var. Bence Bursa iyi. En azından Uludağ var. Ve birçok göl var. Birçok şelale var. Bunlar için de yaşamaya değer. Ama Karadeniz'i gezdikten sonra tabii buranın yeşilliğine dedim ki Karadeniz yeşilmiş, burası yeşil değilmiş. Öyle bir yer. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Ve patikanın sonuna geldik. Molamızı da bitirdikten sonra ufaktan ufaktan artık yolu bulmuş olduk. Yola kadar çıktıysak şimdi tekrardan camiye kadar yürüyüş. Caminin oraya arabayı bırakmıştık. Arabayı alacağız. Sonrasında buradan da Bakacak'a geçeceğiz. Aslında yürüyebiliriz ama gerçekten çok yorulduk. Ve dediğim gibi kondisyonumuz çok kötü. Korkunç derecede kötü. Yıllar geçtikçe zaten e, biz kendimizi ihmal ettiğimizi fark ettim. Spor yapmadığımızı fark ettim. Kendim için özellikle söylüyorum. Pilates hocası.
Ya arada beni bir temize çıkartır mısın?
Ben Pilates hocası.
<laughs> Öyle değil. <laughs> Nispeten daha iyiydi falan diye.
Evet, nispeten daha iyi bana göre.
Evet, lütfen.
Ee, kondisyonumuz kötü olduğu için işte etkiledi çıkarken.
Koru beni.
Şu anda kolumu bile kaldırmakta zorlanıyorum o derece.
Üşüdüğüm de doğru.
<clears throat> Üşüdük de, evet üşüdük de bu arada. Şu suya girip çıktıktan sonra güneş saat altıya geliyor, beş kırk beş olmuş. Ee, bayağı bir etkiledi bizi soğuk çıkarken. Ama çok keyifli bir gündü. Bence tekrar tekrar söylüyorum, herkesin yapması gerekiyor.
Evet hanımlar beyler, Bakacak'a gelmiş bulunmaktayız. Ee, Bakacak'ın şimdi gün batımını izlemek için saat sekizi dokuzu bulmamız gerekiyor da saat daha altıya on geçiyor. Tabii o saate kadar burada bekleyemeyiz. Kayalıklara çıkacağız birazdan. Kayalıklara da çıkmak yasak bu arada. Ama ben size kısadan işte gri Bursa'yı göstereyim. Yeşil Bursa kalmadı. Bakacak kısmı böyle. Böyle bir manzarası var. Hava biraz sisli. Yani sis dediğim aslında nemli. Nemli olmasaydı daha net, daha güzel görünüyordu. Geldik bakalım. Güneşi arkamıza almayalım. Şöyle alalım da nerede çıkalım. Merve'cim ne düşünüyorsun? Çocuklar var. Ağlıyorlar.
Of, kıyamam. Yürüyüşleri çok güzelmiş.
Ne düşünüyorsun bugün için? Bugün hakkında?
Evet, biraz yorulduk ama çok güzeldi. Doğa çok güzeldi. Orada karşılaştığımız bir sürü şey vardı. Arada bazı şeyleri çekmedi ama olsun.
Tabii bazı şeyleri çekemeyiz.
Özel olanlar bizim.
Evet, bizim olanlar. Güzel yerler vardı. Güzel şeyler vardı. Güzel olanların hepsini çektik. Yani kendime daha çok.
Arada
Hmm. Bursa. Evet, bugün e, videoların daha sonuna gelmedik bu arada. Şeye çıkacağız. Şu karşı tarafa çıkacağız. Onu da size gizli ama yasak yollardan göstereceğim. Görüşürüz. Evet. Tehlikeli bir kısım ama şöyle gösterebilirim. Aşağısı uçurum. Ee, böyle bir yere geldik. Buraya yasak olmasına rağmen biz çıktık. Az önce durduğumuz bakacak kısmı şurası. Güneşten birazcık ışık kırılıyor. Kusura bakmayın. Bursa'nın esas manzarası buradan daha güzel görünüyor. Yani bakacaktan şu direk kısmı kestiği için göremiyorsunuz. Buraya gelirseniz de biraz riskli olduğunu bilmenizi istiyorum. Şu tepede zamanında çadır atıp kalmışlığım var şunun üstünde. Az önce sana gösterdiğim yer. Onun tepesinde kaldık zamanında. Tehlikeli yerler ama güzel yerler. Birazcık eğitiminiz varsa bunlar yapılabiliyor. Şurada köy var. Bak hayatım. Şurası da bir dağ köyü. Küçük. Hı hı. Çok güzel köyler var burada. Dağ köyleri var. Biraz risklidir ama denemeye değer. Bursa'nın güzel yerlerinden biridir burası da. Evet, Bursa'da e, Uludağ'da güzel bir gün geçirdik. Güzel bir vlog olsun diye ilk vlogumuzu çekmiş olduk Merve'yle. Güzel bir gündü. E, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Biz çekerken gayet iyi keyif aldık. Kanalımızı yeni açtık. Kanalımızı büyütmek için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Instagram'da kişisel sayfalarımız var ama ortak bir sayfa açıp e, kendi vloglarımızı çektiğimiz, işte bu tarz gezilerimizi paylaşabileceğimiz bir sayfa yapmaya çalışacağız. Desteğiniz olursa sevinirim. E, çok yer geziyoruz ve gezdiğimiz bu güzel yerleri de sizlerle paylaşmak istedik. Kanalı büyütürüz. Kanalı büyüttükçe işte ailemiz büyür. Ailemiz büyüdükçe de işte daha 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 yeni yerleri gezmeye başlarız herhalde diye düşünüyorum. Şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın o zaman.
biraz titriyorum ben, kusura bakmayın.
İlk, evet şu an korkuyor çünkü aşağısı uçurum. Gerçekten şöyle bir görmenizi isterim. Çok keyif aldığım bir yer benim burası. Bursa'da her sene hemen hemen gelip de burada hatta kahve falan demlemişliğim var ki bunu bir daha yapacağım. Vlog çekeceğim bir ara.
<laughs> Sözü var.
Ben çok keyif aldım. Sözüm var. Ben çok keyif aldım. Sizler de keyif almışsınızdır. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.